Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Drop Catch oynuyoruz. Oyunun adını da söyleyeyim. İlk defa oyun adı söylüyorum. Zaten oynadığım oyunların hepsini biliyorsunuz. Yani hepsinin de adını söylüyordum aslında. Ama bu oyun biraz değişik bir oyun arkadaşlar. Bu oyun nasıl bir oyun biliyor musunuz? Tamam, oyunda evet diziniz yanıyor ama normalde poponuz arkadaşlar. Oyunda yarış var ve arkadaşlar bu şekilde yarışıyorsunuz bakın. Bir dakika. Göstereyim. Evet arkadaşlar. Şu şekilde yarışıyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçekten oyun çok saçma sapan bir oyun. Benim de öyle oyunlar bulmayı seviyorum. Arkadaşlar kaymaya başlıyoruz. Arkadaşlar kayıyorum. Zıplıyorum. Tekrar kayıyorum. Arkadaşlar şu an ikinciyim. Arkadaşlar birinciyim arkadaşlar. Bu oyunda birinci arkadaşlar. Oyunda birinci. Arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bu nasıl bir şanssızlıktır? Arkadaşlar. Lan bu taraftanmış oğlum. Lan en baştan başladım. Arkadaşlar ikinciyim. Lan arkadaşlar gene öldüm. Bu arada arkadaşlar oyunda takılma yerlerini falan filan var. Oyunun gizemleri falan var. Onları da göstermeyi unutmayacağım tabii ki. Oğlum ya, Roblox zaten kendisi mekanikleri zor bir oyun. Bir de bunu ekranı çevirerek hareket ettiriyorsun. Artı bir zorluk yani. Lan ben ne ara yedinci olmuşum? Bir de oyun ne kadar zor. Oyunun mekanikleri zaten değişik. Abi bu oyunu kim yaptı ya? Yemin ediyorum saçmalığın kralını üretmiş ya. Arkadaşlar harbiden saçmalığın kralını üreten ilk oyun diye başlık açacağım. Bu oyun sizi yakıyor diye de atabilirim. Hiç bilmiyorum nasıl bir başlık. Bu oyuna başlık da atmayabilirim. <laughs> Nasıl bir başlık olsa? Dünyanın saçmalığını bulmuşlar. Evet, 5. oldum. Hayır, ben burada nasıl takılacağım? Aşağı atıyorum kendimi.
Arkadaşlar. Bu arada ben bu oyunu... Lan. Bu neymiş la? Oluşturma modu PC beta PC için. Arkadaşlar şimdi size oyunun gizemlerinden birini göstereceğim. Arkadaşlar burası var ya, hiç herhangi bir parkur yok. Arkadaşlar hani daha demin size oyunun tanıtımını yapmak için. Tamam, sonra da gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar kayacağım. Arkadaşlar kay. Kay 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 abi, kay abi. Kay abi. Oğlum niye zıplıyorsunuz? Niye zıplıyorsunuz oğlum? Burası şaşırtmacalı bölge. Burası senin hızla... Oha, haritayı mı değil? Haritaya beta güncellemesi gelmiş. Lan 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 oğlum çok hızlıydım ama. Üçüncüydüm ama hayır ya. Beşinci, yedinci. Ya. Ne? Ay ben oradan nasıl geçeceğim şimdi? Ya. Oğlum herkes beni geçti ya. Aha. Lütfen gene beşinci olarak bitirmeyeyim. Ya niye üçüncü? Oğlum ne ara? Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir oyundur ya? Dünyanın en saçma oyunudur ya bu. Bana vurun. Adam üzerimden atladı. Arkadaşlar şimdi daha parkur başlamadan niye bağırdım ki? Ayağa kalk, hemen size oyunun gizemini göstermem gerek. Lan niye bu kadar yavaşım? Kalk abi. Arkadaşlar size gösterdiğim obi vardı ya. Oyunun tanıtımı için. Bakın. Bakın. Bakın gördünüz mü? Orada dev gibi bir takılma alanı var. Oraya gitmek fazla zor arkadaşlar. Burada da küçüğü var. Eğer oraya gidemediyseniz diye. İşte bu da oyunun bir gizemi. Aa! Hay! Allah! Abi! En zorlandığım harita. Lan! Şuna gideceğim, şuna. Arkadaşlar.
Kayıyorum. Aa, popom yanıyor. Dur. Dur. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Obsidiyenlerin üzerinde gidiyor. Ekranı çeviriyor. Lan bu oğlum ne ara bir sürü kişi geldi. Görüşürüz. Aa! Oha lan lan oğlum. Aa, oha, ne oluyor? Ne oluyor? Karakter takla attı ya. Hayır, her şey boşa mı gitti yoksa? Checkpoint. Woohoo! Dördüncü tane oldum oğlum. Hayır. Arkadaşlar çok hızlıyım. Aa! Arkadaşlar ne ara ikinci oldum. Aa! Aa! Arkadaşlar çok hızlıyım arkadaşlar. Aa! Aa! Arkadaşlar ya bu nasıl bir şanstır oğlum? O kadar hızlı gidiyordum ki. Neyse bizde hız bitmez. Bizde hız bit... Aa! Oo, ikinci olmuşum. Arkadaşlar şimdi sıra... Arkadaşlar hemen kayarak gidelim. Arkadaşlar kayarak gidemiyoruz çünkü. Arkadaşlar ilk önce bu parkuru bitirmeniz gerekiyor. O size ödül olarak orayı açıyor arkadaşlar. Tamam. Ah, hayır ya arkadaşlar öyle değil de. Oraya gitmek fazla zor. Daha oradaki hiç kimse orayı bile bilmiyor zaten. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Ayağım yere sıkıştı. Haydi bir oğlum ya bu harita iğrenç. Abi hayatımda gördüğüm en, en iğrenç haritalardan birine girdim ya. Ay bu nasıl bir şanstır. Ya niye? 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 Oğlum niye? Şimdi bir kayacağım. Oyun sonunu görecek. Ya! Ya! Da! Arkadaşlar kafamı da kırdım, aferin bana. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Allah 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 arka. Ne oldu lan? Oğlum oyunu bug'a soktum. Bir oyunu da düzgün oynayayım artık ya. Arkadaşlar bu arada Sonic Speed Simulator artık gelmeyecek. Oyunu mahvettiler arkadaşlar. Oyunu mahvettiler. Gelmeyecek o yüzden. İki seri çektim. Sonra zaten oyun iyice bir sıkıcı olmaya başladı zaten. Ya bir daha gelmeyecek. Çok güzel oynuyordu aslında da. Oyunu batırdılar. Tüm leveli olan herkesi sildi oyun. Karakterler falan gitti. Şu an oynanma seviyesi çok azaldı. Neredeyse hiç oynanmıyor artık. <gasps> Ya arkadaşlar. Woo! Ah! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oğlum yarısı oyunun bu parkurda geçti lan. Abi hadi diğer checkpoint alayım. Ya niye alaka? Arkadaşlar bir dakika zaman varken şu an size göstereyim. Allah lan niye Roblox'tan çıktım ya arkadaşlar, özür. Özürler. Lan oğlum harita yenilendi. Hop hop. Arkadaşlar şimdi buradan hayda niye lan, niye oğlum? Gıcık oldum. Kaybol bismillahirrahmanirrahim. Oha Empro oldum harita. Empro! Balıklama! Acılara yürüyor korkmuyorum. Kendimi salıyorum gidiyorum. Hadi yak dedi. Hadi ya hadi hadi. Niye lan, niye oğlum, niye yokuş yok oğlum, niye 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 niye? Adam aşağı açtı. Haydi bismillah. Haydi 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 gari haydi gari haydi. Haydi haydi haydi. Bismillah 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 bismillah. Bismillah bismillah bismillah. Saçlarım titriyor. Ne alaka, ne alaka? Abi ben bir türlü geçemeyeceğim herhalde. Ne ara dördüncü oldum? Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi. Bismillah. Ne ara beşinci oldum? Yeter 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 yeter.
Yeter yeter. Yeter. Kaç dakika olmuş? 16, tamam. Oğlum yarısı yarışta geçti. Oyunun şeyini bile gösteremedim size ya. Oğlum oyunun büyük bir gizemi var. Onu göstermek için girdim zaten oyuna da. Oyun yarış oyunuymuş. Kay bismillah. Abi niye? Oğlum çocuk kafasını kırdı. Aa! Abi ben niye kayamıyorum? Bir dakika. Uf, Arkadaşlar bu harita çok pis. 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 Arkadaşlar çok kazandım. Arkadaşlar uzaya gideceğim. Arkadaşlar yakında NASA'ya çıkmayı planlıyorum. Arkadaşlar gerçekten NASA'ya çıkmayı planlıyorum. NASA'ya çıktığımda YouTube videoları çekemeyeceğim. Çünkü NASA'da olacağım. Çünkü NASA bir uzay aracı. Espri yapmaya bayılırım çünkü. Dördüncü oldum. Niye? Rüzgar antik kentte nasıl eser? Tarihi eser. No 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 no. Ya ga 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 ga. Aa! Dur. Niye lan oğlum? Bırakın da gidek. Adam kafasını parçaladılar. Oğlum adam kafasını parçaladı. Lan oğlum koş koş koş. Göstermeye göstermeye her şeyi göstermeye geldik geldik burada gizemleri göstermeye. Abi ne ara bu kadar oldu? Yeter! Düşme artık, düşme.
Düşmeyin lan artık oğlum.
Lan! Herkes kafasını parçaladı. Lan oğlum ne oluyor? Sonuncu muyum ya? Ay! Arkadaşlar aşağı uçtum. Kay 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 kay.
Koş. Ho ha ha ha. Koş eğlence. Ne artık yeter ya, yeter, bir dördüncü he. He bir birinci olak ya, bir birinci olalım. Telefonumu parçalayacağım. Beşinci yeter artık, yeter. Beşinci olmak istemiyorum artık. Ne istiyorum biliyor musun? 18. falan olmak. Ya yetti yetti ama oğlum. Beşinci olmayayım. Hadi. Oğlum yeter yeter, bir beşinci olmayayım. Abi yeter ya. Beşincilik benim gözüme yuva falan mı yaptı abi? Beşincilik bir yere bana yuva yaptı ama. Niye beşincilik yaptı? Bir yere bari birincilik yapsaydı bir yere yuvaya. Allah'ım yarabbim. Şu şeyi bir göstersem. Yemin ediyorum. Yeter yeter. Ne oluyor? Lan oğlum kafayı kırdı. Kafayı yedi oyun. <laughs> Yeter yeter. Hayır, en noob olduğum harita. Hayır, noobluğumu çalıştırıyorum. Pro modunu aç, pro modu. Pro mod açıldı, pro mod açıldı. Nasıl lan? Pro modumu açtım, pro modumu açtım arkadaşlar. Pro mod açıldı, pro mod açıldı son dakika. Pro mod açıldı, pro mod. Pro mode o, pro mode, pro mode o açıldı. Pro mod, pro mod sonunda açıldı. Pro mod, pro mode, pro mode, pore, pore. Pro mod açıldı. Pro mod böyle bir de. Yaşıyorum fındık dalları. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Resulallah. Hay hay yana dine nomina.
Bağırmayla yavaş gitmek hiç bağlantılı olmadı. Adam uzaya çıkmış gelmiş. Hayır ama. Oo. Hadi be. Ay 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 ay. Zor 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 zor. Ne oluyor? Çocuk uzaya gidiyor. Hihi, ne haber? Hihihi. Arkadaşlar bir daha ölürsem video bitiyor. Gerçekten bir daha ölürsem. Kesin şimdi ölmeyeceğim biliyor musun? Kaç dakika olmuş lan acaba? Hiç de bilmiyorum. Ya ben lanetli falan mıyım oğlum? Ölmeden oyun bitti. Arkadaşlar gerçekten yapamazsam artık o şeyi de gösteremezsem video bitiyor arkadaşlar. Vallahi videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Gösteremezsem o şeyi. Yeter abi. Tamam, evet. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.